Ben Karacailyas Mahalle Muhtarı Rüknettin Koşar. Bizim bu yağmur suyuyla ilgili bir sıkıntımız vardı yirmi yıldır. Çok şükür En erken aciliyet döneminden beş kilometre dahilinde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Vahap Başkan'dan bitirmelerinin sözünü aldık ve şu anda dört ay önce bitti. Sıkıntılarımız çok büyüktü. Daha önceki başkanlar ver, bize söz verdiler. Ankara'dan Afet Genel Başkanı geldi. Tekneyle yüz, yüzdüğümüzü biliriz. Tekneyle, botla mahallede girdiğimizi hiçbir çaba sarf etmediler. Ta ki Vahap Başkanımın gelişine kadar. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım Vahap Seçer'e ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Dört dörtlük bir çalışmayla bizi bu sıkıntılardan kurtarmış oldular.
İşte Karacailyas'ta esnafım, tarımla uğraşıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Kepçelerle buraya şey döştük, kum dökerdik. Kaldırıma, dükkanlarımıza su girmesin diye. Yani bu aşamada memnunuz bu altyapıdan özellikle. Şimdiye kadar bu hizmetleri hiç almadık. Türlü türlü isteğimiz, talebimiz olmasına rağmen alamadık. Yani memnunuz. Sulardan biz çiftliğimize, bahçelerimize gidemiyorduk yağmurlarda. Evlerimizin içi su doluyordu. İlk katlarımız komple yılda iki üç sefer belediyeden arazörle temizliyorduk evlerimizi. Yani Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz yaptığı çalışmalardan dolayı.